Ç-185 tahdit kodu nedir ve nasıl kaldırılır? Yabancılar hukuku ile alakalı eleştirel çok boyutlu hukuk muhabbetlerine devam ediyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi İçişleri Bakanlığı'nın 1 Kasım 2024 tarihinde yayınladığı hizmete özel giriş yasakları ve ön izin kararlarının uygulanmasına ilişkin usul ve esaslar başlıklı bir genelgemiz var. Bu genelgeye göre yabancılarla alakalı birçok tahdit kodu gündeme geliyor. Onlarca, yüzlerce tahdit kodu var. Bu tahdit kodları yabancıların sınır dışı edilmelerine veyahut da sınır dışı edildikten sonra Türkiye'ye uzun süreli 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl, 5 yıl vesaire giriş yasaklarına maruz kalmalarına sebebiyet veriyor. Bu kodlardan biri de Ç-185 tahdit kodu. Ç-185 tahdit kodu insan ticareti ile alakalı bir kod arkadaşlar. İlgili genelgenin A fıkrasında insan ticareti suçuna istinaden haklarında sınır dışı etme kararı alınarak ülkeden çıkışı sağlanan yabancılar hakkında başkanlık tarafından veya il müdürlükleri, yani valilikler ve güç idaresi müdürlükleri tarafından ülkeye 5 yıl boyunca giriş yasağı sağlayan Ç-185 tahdit veri kodu girişi yapılır diyor. Çok enteresan bir ayrıntı da var. Normalde biliyorsunuz adli işlem gören yabancılarda ayrıca Ç-114 veya Ç-115 tahdit kodlu veri girişleri de yapıyor. Cezaevine giren çıkan veyahut da herhangi bir adli işleme maruz kalan yabancılar hakkında. Hakkında Ç-185 tahdit kodu varsa bir yabancının insan ticareti suçuna dışında başka bir suça karışmamış veya başka bir suçtan aranmıyorlarsa ayrıca Ç-114 veya Ç-115 tahdit kodu girişi de yapılmayacağı belirtilmiş. Tabi insan ticareti suçu çok enteresan bir suç. TCK'da uluslararası suçlar bağlamında, Yabancılar Kanunu bağlamında hani 48. madde özelinde mağdur yönünden çok spesifik böyle kendine özgü bir insani ikamet türü gibi insan ticaretine mahsus ikamet hakkı da tanıyor. Lakin bu insan ticareti suçu açısından şüpheli olarak veyahut da mahkum olarak farklı bir boyutta eğer bir yabancı adli işleme maruz kalmışsa Ç-185 tahdit kodundan dolayı Türkiye'de 5 sene giriş yasağına maruz kalacak demektir ve bu kodun kaldırılması için bir idari başvuru veyahut da dosyaya aykırılık, yani hukuka aykırılık olduğu iddia ediliyorsa idari başvuru neticesinde Ankara İdare Mahkemesi'nde veya ilgili müdürlüklerin bulunduğu yer idare mahkemelerinde iptal davaları da gündeme gelebilecektir. Bu kodlarla alakalı ben uzunca zamandır eleştirel ve hukuksal muhabbet etme imkanını tartışmaya çalışıyorum. Ne yazık ki birçok kodda yani gerek istihbari verilerin işlenmesi gerek de adli olayların takipsizlik veya beraat kararıyla sonuçlanmış olmalarına rağmen yabancılar hakkından bir hak mahrumiyeti, bir giriş yasağı, bir sınır dışı etme kararını ateşleme idari işlem noktası olmasını eleştirel bir gözle olması gereken idari usul hukuku açısından tekliflerle ve farklı boyutlarla ele almaya çalışıyorum. Bugün de Ç-185 tahdit kodu hakkında genel giriş niteliğinde bir muhabbet ettik. Hepiniz aşkla, ahlakla, vicdanla ve yabancılıkla kalın. Selamlar.